Üşümüş kanka.
Aha beyler A'da, A'da, A'da sova var.
Kanka.
Vuramadım ya. Oyun gitti beyler.
Neden neden?
Lan ultim var ölme.
Üşümedin mi kanka sen?
Ultim var gel beni kaldır. Ultim var koş. Koş bana koş. Dikkat et sova orada ama. Sova orada. Silahla git.
Oğlum orada duvar vardı kanka, nasıl gördün beni?
Bekle aynen shift oyna shift oyna.
Sova'yı
Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
kaldır Sova'yı.
Gel dümdüz koş gel kaldır. Dümdüz koş. Aa, kapıdan gir. Kapıdan gir dümdüz koş. Oğlum sen laf anlamıyor musun?
Spike yerleştirildi.
Koş diyorum koş. Sol, hemen kaldır. Solda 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 ha. Tamam koru şimdi.
Daha bitmedi.
Koru şimdi. Arkana bak oğlum nereye bakıyorsun? Allah Allah Allah.
Hepsine bakıyorum.
Oraya gidene kadar
Gel gel aldık gel oyunu gel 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 oyun win.
Ananı al.
Gel gel gel.
Ananı sikeyim.
Süre yok gel hızlı oyna.
Öp Onur'u, Onur'u öp bir.
<chuckles>
Öp.
Bir düşman kaldı.
Onunu sikeyim.
Öp Onur'u öp. Onur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy.
Kıyamam.